Merhabalar, Rengarenk Ev Yemekleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yayla çorbası yapacağım. Öncelikle malzemelerimiz 1,5 su bardağı yoğurt, 1 çay bardağı şehriye, 1 yemek kaşığı un, 1 adet yumurta, tuz, 5 su bardağı da su kullanacağız. Tenceremizin içerisine yoğurdumuzu alıp çırpıyoruz. Yoğurdumuz pürüzsüz olduktan sonra yumurtamızı, unumuzu da ilave edip tekrardan çırpıyoruz. Daha sonra şehriyemizi de ilave edip tekrardan karıştırıyoruz ve 5 su bardağı suyumuzu da ilave ediyoruz. Güzelce karıştırıyoruz. Ocağımın altını açıyorum. Sürekli karıştırıyorum kaynamaya başlayana kadar. Çorbam kaynamaya başladı. Artık ara ara karıştırabilirsiniz. Sürekli karıştırmanıza gerek yok. İlk etapta sürekli karıştırmazsanız çorbanız kesilebilir. Bu arada benim çorbam biraz koyu olduğu için 1 çay bardağı kadar daha su ekliyorum. Ocağımın altını kısıyorum. Kıstıktan sonra tuzumu da ilave ediyorum. Damak zevkinize göre tuzu ayarlayabilirsiniz. Ve içerisindeki şehriyelerim pişene kadar kaynatıyorum. Naneli sosum için 1 yemek kaşığı sıvı yağ ve 1 yemek kaşığı da tereyağı ekliyorum. Yağımı kızartıyorum. Daha sonra içerisine 2 yemek kaşığı nane ilave ediyorum. Ve tekrardan karıştırıp kızardıktan sonra altını kapatıyorum. Çorbam pişti. Ocağımın altını kapatıyorum. İlk sıcağı çıktıktan sonra servise hazır. Yayla çorbamız hazır. Şimdiden deneyecek olanlara afiyet olsun. Videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hoşça kalın.